Dostlar selamlar, saygılar hepinize. Borsa İstanbul'dan haberlerimiz devam ediyor. Evet, bugün endeks oldukça iyi bir açılış gerçekleştirmişti. Fakat e, İsrail'in Suriye ve Suriye'deki iki şehre yapmış olduğu saldırı sonrası sert bir satış baskısı gördü ve satışa, satışla birlikte negatife düştü arkadaşlar. Saat on iki on altıda kamu aydınlatma platformuna bildirilen bir haberle karşınızdayız. Şimdi biz sizler için Hidropar Hareket Kontrol Teknolojileri Merkezi Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi'nin sermaye arttırım işlemlerine ilişkin bir bildirim bu. Evet, bedelsiz sermaye arttırımına gidiyor Hidropar ve yönetim kurulu kararı alınmış. Küçük bir sermaye zaten otuz beş milyonluk sermaye yüz beş milyona, yani iç kaynaklardan bedelsiz yüzde iki yüz oranında pay verecek arkadaşlar. Baktığınız zaman yetmiş milyonluk pay verecek, yetmiş milyon hisse verecek ve yüz beş milyona ulaşılacak sermaye ve yüzde iki yüz bedelsiz sermaye arttırımı kararı almış Hidropar. Bundan sonra işçi adım atılacak, artık S P K'ya başvuru yapılacak ve bu adımdan sonra da S P K'nın onay vermesi beklenecek. Örneğin bu akşam Perşembe günü büyük ihtimalle Sermaye Piyasası Kurulu bülteni yayınlanacak ve buradan yeni halka arzlar ve onaylar çıkabilir. Bunları da takip etmek için lütfen kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Lütfen buradaki bilgileri de yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Selamlar, saygılar.